Şimdi aşk, sevgi ve şefkat diye üç kavram var. Ee, Bunlar birbirinden farklı kavramlar. Ee, Bu çok karıştırılan da kavramlar. Yani bazı insanlar diyor ki ya hocam ömür boyu aşk diye bir şey var mıdır? Ya da işte evlendik hocam, altı ay sonra eşim artık eskisi gibi değil. Bambaşka bir adam karşıma çıktı. Baş, bambaşka bir kadın karşıma çıktı diyebiliyorlar falan. Burada e, bazı kavramlar var. Bunları iyice bilirsek neyin olduğunu anlamlandırmış oluruz. Aşk dediğimiz şey bir karşılık söz konusudur. Yani ben seviyorsam sevilmek isterim. Aşk duyguları yaşıyorsam karşı taraftan da bunları almak isterim. Ee, ve koşul vardır aşkta. Bu sevgili üçü ortak bunların. Karşılık, bedel, koşul. Koşul ne? Yani seviyorsam sevilmek isterim. Aşkıma karşılık almak isterim gibi. Ee, benzer kelimeler belki. Ama bunun dışında sevgiyle aşkın ayrıldığı yerler var. Aşk iradi değildir. Yani bazı şeyler elimizde değildir. İrade, akıl devre dışı kaldığı için duygularımızla hareket etme çok fazla olur. Bilinç devre dışı kalır. Ve çoğu zaman da çaba gösterilmez. Yani aşk için çaba göstermezsiniz. O kendiliğinden gelişir. Filmlerde olur, haberlerde olur, görüyorsunuz. Adam çılgınca evlilik teklifi yapıyor aşk döneminde. Çılgınca hareketler yapıyor. Kimsenin aklına gelmeyecek. Kimisi gidiyor suyun altında benimle evlenir misin yazıyor. Yüzük takıyor orada. Kimisi uçak kiralıyor. Gökyüzüne yazdırıyor falan filan. Bunlar hep kendi şey olur. Kendiliğinden olur. Ve gerçeklikten uzak olma çok fazladır aşık olduğunuz dönemde. Ve süresi vardır. Biraz sonra anlatacağım süreyi. E, bencilcedir. Hatta Arapçada aşeka diye bir sarmaşıktan bahsedilir. Aşk ile aşekanın aynı kökten geldiği söylenir. Aşeka denilen sarmaşık bir ağaca dolanır, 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 dolanır. Belli bir süre sonra o ağacın öz suyunu emme, emmeye başlar. Ve öz suyunu emdikçe o ağaç kurur. O yüzden aşkı da buna benzetirler. Peki sevgi nedir? Sevgide arkadaşlar ortak yönlerini söyledim. Emek harcamanız gerekir. Çaba göstermeniz gerekir. Aşık olduğunuz dönemde aşık olduğunuz kişiyle sürekli birlikte olmak, sürekli beraber vakit geçirmek istersiniz. Ama sevgi dönemine geçtiğiniz zaman bazen ayrı kalmak, bazen yalnız kalmak ihtiyacınız olur.
Ama bu duygular çok fazla oluyorsa işte orada problemler başlayabiliyor. O yüzden istemeseniz bile bazen gidip birlikte olmak, istemeseniz bile bazen eşinizin, sevdiğiniz kişinin isteklerini yerine getirmek. İşte bu nedir? Bir emek gerektiriyor, bir çaba gerektiriyor. Aşık olduğunuz dönemde buna çok gerek duymazsınız. Hafta sonu işiniz vardır. Sevdiğiniz kişi der ki hafta sonu birlikte şöyle bir program yapalım mı? Hiç düşünmezsiniz. Tamam olur dersiniz. İşinizi düşünmezsiniz. Ama şey döneminde, sevgi döneminde bu tür şeyler için emek, çaba harcamak gerekir. Artı sevgi döneminde sanat olması gerekir. Ne demek sanat? Yani bir şeyleri biraz süslemek gerekir. Yani seni seviyorum demek var. Bir de seni seviyorum mesajı attığınızda yanına kalp koymak var. Kalp koyunca daha çok hoşuna gider sizin ya da karşınızdakinin. Ya da işte kuru kuru seni seviyorum demek var. Ya da evde bir e, aşk mektubu, sevgi mektubu yazıp e, yatağın altına bırakmak var. Ya da cebine koymak var gibi. Burada bakın, evliliklerde benim gördüğüm en çok bu sanat kısmını ihmal ediyorlar. Şimdi bazı lokantalar vardır, restoranlar vardır. Mutfak kısmı çok iyi değildir. Ama öyle bir sunum yaparlar ki ya dersiniz ki ya çok süper. Bazı restoranlarda vardır, lokantalar vardır. Mutfak kısmı çok iyidir ama sunumu çok kötüdür. İşte burada bir şeyi ifade ederken sunum önemli. Sanatsal olarak yapmak önemli. Başka sorumluluk vardır. Yani artık siz karı kocasınız ya da anne baba olacaksınız ve bir partneriniz var, sorumlusunuz. Yani e, diyelim kafanıza göre takılamazsınız. Evleneyim ama bekar gibi yaşayayım diyemezsiniz. Yani bazen kavga ettiğiniz olur, tartıştığınız olur ama mutlaka saygı sınırlarını koruyabilmeniz lazım sevgi döneminde. En çok ihmal edilen şeylerden biri de bu. Bakın ne demiştim? Evlilik dediğimiz şey eşit eşite bir ilişkidir. Ama baktığınız zaman eşler birbirlerini aşağılayabiliyorlar. Ne biçim kadınsın ya, ne biçim adamsın ya. Yani senin sülalen de zaten, ya mesela diyelim memleketle ilgili söyleyebiliyorlar. İşte neresi olsun? Zaten diyelim Bursalı olun. Bütün Bursalılar gibi. Bakın hep bunlar hakaret cümleleridir. Ya zaten Bursa'dan adam mı çıkmış, Kütahya'dan kadın mı çıkmış falan. Hakaret cümleleridir. Bir evlilikte hakaret sözcükleri kullanılmaya başlandıysa evliliğe bir hiyerarşi gelir. Karşı tarafa ne mesajı verirsiniz? Sen benim dengim değilsin. Aşağılıksın. Aşağıdasın. Ve aşağılanan kişinin duyguları o kadar incinir, o kadar kırılır ki Kendini durduramaz. Çünkü benim ne demiştik başlangıçta? Değerli olduğumu hissetmeye ihtiyacım var her an. Biricik olduğumu hissetmeye ihtiyacım var. Özel olduğumu hissetmeye ihtiyacım var. Ama biri gelmiş, hele bu benim hayat arkadaşım olan kişi beni aşağılıyor. O kadar iç kırılmalar yaşanır ki aldatmalarda en temel sebeplerden bir tanesidir aşağılama. O yüzden saygı sınırları, aşağılama varsa saygı sınırları çiğneniyor demektir. Bunun dışında sevgide ne vardır? İlgi, güven, kabullenme gibi kavramlar var. Şefkat ise arkadaşlar aşktan da sevgiden de daha üstün bir kavram. E, bu nasıl bunu tarif edebiliriz? Mesela çocuğunuz doğduğunda bunu seveyim mi sevmeyeyim mi diye karar vermezsiniz. Hani evleneceğiniz adamı böyle düşünebilirsiniz. Ya bu adamı seveyim mi sevmeyeyim mi gibi. Ama çocuğunuz için böyle bir karar verir misiniz? Yani öyle bir şey olamaz arkadaşlar. O yüzden e, şefkat aşktan da sevgiden de daha üstün bir kavramdır. Anlaşıldı mı bunlar? Ben bunu mangal örneğiyle anlatıyorum. Bu dönem aşk dönemi. Odunları koyduğunuz alev alev yanıyor. Köfteyi bu, şu, bu süreçte üzerine koyar mısınız? Koyduğunuz an yanar. Yenmez o köfte. Yenmez o sucuk. Ama bu köz yatıştığında o zaman ne yaparız? Yiyecekleri işte bu zaman koyuyoruz. Bakın alevler söndü. Aşık olduğunuz dönem az önceki dönem gibidir. Bu da sevgi dönemidir. Şunu unutmayın arkadaşlar. Sevgide özgürüz. Ama saygıya mecburuz. Bu cümle de güzel bir cümle. Sevgide özgürüz, özgürsünüz ama saygıya mecbursunuz. Yani eşinizi sevmeyebilirsiniz. Bakın burada özgürlüğünüz var. Ama evli kaldığınız sürece saygı göstermeye mecbursunuz birbirinize.